Evet sevgili tüketiciler ve mesai arkadaşlarım, yine bir Vitodens Viessmann 100W cihazdayız. Vitodens 100 serisi alıp alabileceğiniz en güzel cihazlardandır. Fakat detaylı bakımlarını her 2 yılda mutlaka yaptıracaksınız. Bakın. Gördüğünüz gibi içi. Genleşme tankımız delik. Genleşme tankımızın delik olduğunu en kolay anlama yöntemi sibop'tan su gelir. Gördüğünüz gibi. Tabi cihaza bağlanan sıcak su genleştiğinde tolere eden yerde de delik olabilir. Oradan da kaçırıyor olabilir ama en nihayetinde membran delindiğinde sibobunuzdan su gelecek. Oradan çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi cihazımızın hem detaylı bakımını yapacağız, hem de makine vasıtasıyla makineyi bir nevi petek ısıtma sistemi gibi kullanıp cihazın iç aksamları, çamurla dolan bütün iç aksamlarının temizliği yapılacak. En sonunda da plakalı eşanjör sökülüp porçözle sıcak suya yatırılacak. Cihaz temizlendikten sonra görüşmek dileğiyle.